Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Mutlu Elektronik her türlü tamirat, tadilat, yedek parça konusunda yanınızdayız. Şimdi bugün e, Philips beş bin dört yüz serisi espresso makinesinin sıcaklık ayarını göstereceğim arkadaşlar. Malum havalar ısındı. Bir de siz de benim gibi soğuk kahve içmeyi seviyorsanız bu sıcaklık ayarını düşürmenizde fayda var. Sıcaklık ayarını düşürdüğünüz zaman kahveniz daha soğuk olacaktır ve soğuk sütle daha güzel lezzetli içimler elde etmek için bu ayarı yapmak gerekiyor. Şimdi ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Şöyle net bir şekilde gözüksün. Aşağı iniyoruz. Language. Temperature'e giriyoruz arkadaşlar. Derece ayarına. OK'ye tıkladık. Bundan sonra üç tane kademe çıkıyor. Low, medium, high. Yüksek, alçak ve orta şeklinde arkadaşlar. Low elli beş derece, medium yetmiş, high'da seksen beş derece diye e, hatırlıyorum yanlış değilsem. Evet, low'u seçiyoruz arkadaşlar. OK'ye tıkladık. Kaydedildi. İşlem tamam arkadaşlar. Bu kadar basit. Evet. Bunun e, iki bin iki yüz serisi makinelerde daha basit arkadaşlar. Hiç makineyi açmaya bile gerek yok. Onu da kısaca göstereyim. Şimdi makine kapalı, fişe takılı konumda. Şu su seviyesi ve kahve seviyesi arkadaşlar. Su sevi-, su seviyesi tuşuna basılı tutuyoruz. Şöyle. Evet. Bir ışık yanacak. Işık yandı arkadaşlar. Şu an birinci kademede. Bir daha tıkladığımızda iki, bir daha tıkladığımızda üç. Kışın bunu üçe alabiliriz. Yazın sıcaklarda bunu birinci, e, konuma getirip OK'ye yani play tuşuna tıkladığımızda işlem tamam arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu arada kısa bir, e, konuya değineyim. Şurası metal görünümü sizi aldatabilir. Yani Philips gene beni şaşırtmadı her zamanki gibi. Bunların tamirini yaptığım için içini açtığımda tamamen plastik arkadaşlar. Ona göre bardak ısıtma var zannedip de almayın yani. Bazen mağazada çalışan reyon görevlileri dahi bilemiyor. Sorduğunuz zaman bilmiyorlar yani bunun var mı yok mu diye. İçin, bunda tamamen plastik arkadaşlar. Bardak ısıtma yok. Mesela bu eski modellerde bu, e, İtalyan malı iki bin üç model. Bunda mesela komple metal arkadaşlar. Metal kasa ve burada alüminyum rezistans var. Yanlış değilsem beş yüz watt bunda ısıtma var arkadaşlar. Bardak ısıtma kışın bayağı işe yarıyor yani. Bardakları güzel bir şekilde ısıtıyor. Evet, herhangi bir teknik servis ihtiyacınız olursa İzmir içinde bana ulaşabilirsiniz bu numaradan. Her türlü tamirat, tadilat, yedek parça konusunda yardımcı olurum arkadaşlar. Bu cihazların tamirini yapıyorum.